Bugün günlerden pazartesi, iyi bir güne başlamanız dileğimle sevgili izleyiciler, takipçiler. Ee, güzel haberler vereceğiz demiştik, söylemiştik, söz vermiştik. Biz ne diyorsak o, biz söylemiştik demeyi sevmiyorum ama e, ne yazık ki e, size de tavsiye etmiştim. Demiştim ki e, mutlaka ve mutlaka bu işi bilen, e, bilenleri dinleyin, herkese kulak asmayın. E, ve öyle de oldu. Hani merak ediyorduk ya bu işte seyahat yasağı ne durumda olacak, nasıl kalkacak mı, kalkmayacak mı? Ve kalkıyor. Kalkacak. Ee, hadi gözünüz aydın. Ee, memlekete gitmeyi düşünenler vardı ya. Ya işte bu test meselesi sıkıntıydı havaalanında. Mesela Sabiha Gökçen'de hala e, test konusu ayarlanamamış. Oradan uçan yolcular test yaptırmadan e, gele, geliyorlar. Aslında testi e, kendi kaldıkları şehirlerde, bölgelerde yaptırmış olsaydı bir sıkıntı yoktu ama her şey geçecek inşallah. Geçiyor da. Ee, güzel haberler dedik. Güzel haberler vereceğiz dedik. Evet, vermeye başladık. Pazartesi günün ilk günü altı Temmuz iki bin yirmi. Haberlerimiz gerçekten güzel. Efendim, Alman yetkiliden Türkiye'ye seyahat açıklaması. Güzel haber değil mi? Alman hükümetinin turizm sorumlusu Thomas Bareiss, Türkiye'ye seyahat uyarısının kaldırılmasının kısa sürede mümkün olabileceğini belirterek bunun için gereken şartların sağlanması gerektiğini ifade etti. Alman hükümetinin e, turizm sorumlusu Thomas Bareiss, koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye'ye getirilen seyahat uyarısının kısa sürede kaldırılması yönünde olumlu mesajlar verdi. Bareiss, Türkiye'ye seyahat uyarısının kaldırılması, kaldırılması şansını iyi gördüğünü belirterek, bakın iyi gördüğünü, durum iyi olursa ki her geçen hafta geçen hafta iyiydi diyor, oldukça hızlı bir şekilde açılım için hazırlık yapabiliriz dedi. Çok güzel. Bu bağlamda seyahati mümkün kılmak için önümüzdeki günlerde ne yapılabileceğimizi düşünme aşamasındayız ifadelerini kullanan Bareiss, bunun için gereken koşulların sağlanması gerektiğini de vurguladı, altını çizdi. Yani iyiye doğru gidiyorlar. Hristiyan Demokrat Birlik C D U partili politikacı vaka sayısının düşük olmasının yanı sıra turistlerin evlerine yeniden sağlıklı bir şekilde dönebilmesi için Türk sağlık sisteminin salgının üstesinden gelebilmesinin gerekli olduğunu söyledi. Zaten geliyorlar bizimkiler. Bunlar yavaş yavaş yumuşadılar artık. Tarih vermedi, tarih vermedi ama ben on beş Temmuz demiştim ki tahmin ediyorum on beş Temmuz'da e, bu yasak, seyahat yasağı kalkıyor. Dayanamazlar çünkü giden e, bizden vatandaşlarımız, yani Avrupalı Türkler zaten gidiyorsunuz. Bununla beraber Alman dostlarımız, Türkiye'yi sevenler zaten gidiyorlar. Gitmeye de devam edecekler. Bu güzel haberler. Yani bu şu anda sizleri sevindirecek, içinizi kıpır kıpır edecek bir haber ee, bana göre. Benim de içimi kıpır kıpır etti çünkü bir herhalde biz de gideriz inşallah Türkiye'mize. Gideceğiz de zaten her şeye rağmen. Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile geçen hafta Berlin'de görüşmelerin olumlu geçtiğini belirten Bareiss, korumanın sağlanması için ülkede çok şeyin yapıldığını yapıldığı elbette fark ediliyor dedi. Yani onlar gözlemliyorlar, görüyorlar. Türkiye'de gerçekten güzel işler yapılıyor. Ee, ve e, on beşinde büyük bir ihtimalle benim iddia ettiğim gibi bu e, yasak kalkacak. Seyahat uyarısının ne zaman kaldırılabileceği konusunda kesin bir tarih vermeyen Alman yetkili, bu nedenle gelecek haftalarda Türkiye hakkında konuşabileceğimize güveniyorum. İnsanların yakında Türkiye'ye uçabileceğini ve güvenli tatil yapabileceğini umuyorum şeklinde ifadeler kullandı. Görüşmelerin devam ettiğini kaydeden Bareiss, her hafta durum değerlendirmesi yaptıklarını da söyledi. Doğru, her hafta durum değerlendirmesi yapıyorlar. Ee, iki ülke Dışişleri Bakanları Çavuşoğlu ve Maas iki Temmuz'da Berlin'de bir araya gelmişti, hatırlıyorsunuz. Oradan umutluyduk ama istediğimiz e, tavrı alamadık. Fakat işte akraba ve e, ailesini ziyaretlere gidilebileceği konusunda da öyle bir açıklama yapmıştı. Ve şunu çok önemli, şunu çok önemli, şunu söyledi, söz çok önemli. Tavrımız adil ve dürüst olmalı diyor. Doğru, tavrı, tavır önemli, adil ve dürüst olmak lazım. Diğer ülkelere kıyasla Türkiye'ye yönelik daha sert bir uygulama içinde olunmaması gerektiğine de işaret eden Bareiss, her ülkeye yönelik tavrımızın adil ve dürüst olması gerekir şeklinde ifade kullandı. Alman hükümetinin turizm yetkilisi Almanya'nın Avrupa Birliği dışındaki yüz altmış civarında ülkeye uyguladığı seyahat uyarılarının kaldırılması konusunda da temkinli açıklamalarda bulundu. Bir ülkede vaka sayısı düşükse ve seyahat edenlerin güvenliği sağlanabiliyorsa açılmayı düşünebiliriz diyen Bareiss, ancak bunun çok dikkatli bir şekilde olması gerekiyor ifadelerini de kullandı. Ee, Bareiss, vaka sayılarının da doğru bir şekilde kaydedildiğinden emin olması gerektiğini sözlerine ekledi. Tabii yine burada bir inceden Türkiye'ye sanki işte var ya içimizdeki Bizanslılar, bizim içimizdeki Bizanslılar var ya, İşte onların vermiş olduğu yanlış bilgiler. Sanki Türkiye'de efendim bilgiler doğru verilmiyor. Verilmeseydi zaten doğru. Yani vaka sayılarını zaten önceden aşağıya çekmiş olurduk. Kimse de buna hayır e, nasıl çektiniz diyemezdi ama böyle bir durum yok. Ama içimizdeki o Bizanslılar ne yazık ki onlar e, bizi Avrupa'ya, dışarıya e, böyle işte itibarımızı düşürecek sıkıntılarla, haberlerle e, bu duruma getirebiliyorlar. Türkiye heyetinin Berlin temasları diyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Turizm Bakanı Mehmet Nuri Arvas Ersoy pardon ve Sağlık Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Emine Alp Meşe geçen hafta turizmde normalleşmenin kısa sürede sağlanabilmesi için Berlin'de resmi temaslarda bulunmuştu ki bunu hepimiz biliyoruz. Gözümüz kulağımız oradaydı. Türkiye'de turistlerin güvenli bir şekilde tatil yapabilmeleri için alınan önlemleri temaslarında anlatan bakanlar, Almanya'nın Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını bir an önce kaldırması beklentisini iletmişlerdi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ise seyahat uyarısının gözden geçirecekleri mesajını da vermişti. Gözden geçiriyorlar. Yani on beş Temmuz'da yetkilinin açıkladığına göre, turizm yetkilisinin açıkladığına göre on beş Temmuz'da büyük bir ihtimalle, ki vakalar aşağıya doğru düşmeye devam ediyor. on gün daha var, dokuz gün. Türkiye'ye seyahat yasağı kalkacak inşallah. Büyük bir ihtimalle öyle umut ediyorum. Ee, sarf edilen sesler de sözler de e, buna işaret ediyor. Bu arada yine önemli bir gelişme. <coughs> Hani demiştim ya, Hollanda'da da işte biz gözden geçiriyoruz Türkiye'ye e, iyileşirse biz de yasağı kaldıracak demişti ya Hollanda. Şimdi Almanya'nın peşinden e, onlar da kesin bir şekilde veya önceden onlar kaldıracaklar. Çünkü niye? Hollanda Kraliyet Hava Yolları K L M pandemi nedeniyle ara verdiği İstanbul uçuşlarına yeniden başladı. Buyurun. Ne demek bu? Yani Türkiye artık onlar için de güvenli bir ülke e, olması ihtimali yüksek. Yani yoksa durup dururken Türkiye uçuşlara başlamazlar. E, çünkü Türkiye uçuşlara kimi uçuracaklar? Kendi vatandaşlarını ve bizim vatandaşlarımızı tercih edenler varsa onları uç-, uçuracaklar. Hollanda Kraliyet Hava Yolları'nın K L M pandemi nedeniyle ara verdiği İstanbul uçuşları yeniden başladı. K L M Türkiye yetkilileri seferlerin yeniden başlamasını sosyal medyadan "Mavi kuşumuz yine İstanbul'da, mavi kalbimiz daha önce hiç olmadığı gibi atıyor. Tekrar hoş geldin K L M, K L M Royal Dutch Airlines" şeklinde duyurdu. yedi Ekim bin dokuz yüz on dokuzda kurulan K L M yüz altmıştan fazla destinasyona sefer düzenleyen, e, şirket olarak kullandığı Amsterdam'ı dünyaya bağlıyor. Şirket tarihte birçok ilki gerçekleştiren havayolu olarak da dikkati çekiyor. İlk kez kabin memuru kullanan havayolu, ilk hayvan taşıyan havayolu, ilk transatlantik uçuşu gerçekleştiren havayolu, Avrupa'dan Amerika'ya Amsterdam, New York ilk uçan havayolu, ilk ekonomi konsepti, ilk uçak E, içi sıcak yemek konsepti, ilk jet motorlu uçak kullanan havayolu, ilk sadakat kartı, ilk Codeshare anlaşması K L M Northwest Airlines, ilk Jumbo Jet yedi yüz kırk yediyi kullanan havayolu, ilk A üç yüz otuz Airbus satın alan şirket, ilk uçan şef kullanan havayolu ve ilk uçak, ilk uçak içi dergisini çıkaran şirket olarak havacılık tarihine adını altın harflerle yazdırmayı başarmıştı K L M. Şimdi K L M Türkiye uçuşlarında da başladı. Demin de söyledim işte, e, sevinçli bir şekilde bunu oku-, e, oradaki efendim, e, Hollandalılara ve Türkiye'ye uçmak isteyenlere güzel bir şekilde duyurdu. Bunlar güzel haberler. Haftanın güzel haberleri. Yani sıkı durun, e, sevgili dostlar, efendim değerli takipçilerimiz, e, beni izlemeye devam edin siz. Başkalarına kulak asmayın. Doğru bilgileri ben size vermeye devam edeceğim burada. Ben söylemiştim ayın on beşine kadar bu iş, e, kalkacak diye. İşte Alman yetkili, turizm yetkilisinin yapmış olduğu açıklamada bu meyanda ve bu on beşinde alınacak, o tekrar bir araya gelecekler. O kapsam içerisinde Türkiye'de seyahat yasağının kalkacağı ülkeler arasında çok çok büyük bir ihtimalle yer alacak. Hadi gözünüz aydın, korkmayın. Test mest meselesinden, e, iş, döndüğünüzde iş yerlerindeki o size zorla imzalatmaya çalışılan, sizin seyahat hakkınızı kısıtlamaya çalışılan ki demokratik bir ülke diyoruz, demokrasinin işte beşiği Avrupa diyoruz. Ne beşiği ya, beşik meşik kalmamış adam zorla sana eğer Türkiye'ye gidersen efendim on dört gün karantina kalacaksın diye şey, e, iş yerin, e, form imzalatmaya çalışıyor. Böyle bir dünya var mı ya? Bu yasal da değil, vicdanen efendim rahat bir şey de değil. Yani sen insanların nereye gideceğine, nerede tatil yapacağına nasıl karar, karar verebilirsin? Var mı böyle bir dünya? Hukuken de yanlış bir şey. Uluslararası hukuka da seyahat, e, özgürlüğüne de efendim kısıtlayan bir davranış. O yüzden zaten büyük tepkiler aldı herkes tarafından ama şunu iyi düşünün, şunu iyi bilin. Buna dayanamazlar dedim. on beş Temmuz'a kadar mutlaka ve mutlaka, e, bu yanlış kararlarından dönecekler demiştim ve döndüler. Efendim hayırlı olsun. Bu arada tekrar ediyorum. Abone olmayı, abone olmayı, tavsiye etmeyi ve beğen butonlarına basmayı unutmayın ya. Parasız bunlar, ücretsiz para. Yani vermiyorsunuz, <laughs> para, paranız gitmiyor. Sadece beğeneceksiniz. Ben de size böyle güzel güzel haberleri buradan vermeye devam edeceğim. Zaten Kanal Avrupa'da her akşam on yedi otuzda hafta içi sizlerle beraberim. Sizlere gelişen olayları, efendim gelişen, e, buradaki yaşananların her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Bu akşam da çok güzel haberlerim var. Mutlaka on yedi otuzda Kanal Avrupa ekranlarına kilitlenin. Bu güzel haberleri sizle paylaşacağım. Tabii bunlar da var işin içerisinde. Bence, e, iyi oldu, güzel oldu, hayırlı olsun diyorum efendim. on beşinde büyük bir ihtimalle bu yasak eğer kötü bir gelişme olmazsa kalkacak.
Sevinçli haberler, güzel haberler hep sizler için. Efendim sizleri seviyorum. Efendim beni izlemeye takip edin. Bizi izlemeye takip edin. Biz her zaman sizlerin savunucusu olduk. Sizlere güzel haberler, iyi haberler vermeye de devam edeceğiz. Ee, kendinizi sevin, etrafınızı sevin, dünyayı sevin. Ee, ülkemizi sevin ki seviyorsunuz, o yüzden de gidiyorsunuz. Ee, yolunuz açık olsun. Ee, Sağa gidin, sağa dönün. Ee, Allah sizi kazalardan, belalardan korusun. Ee, hepimizi korusun. Ee, ülkemizin bize ihtiyacı olduğu bir dönem, bu dönem o yüzden de mutlaka ve mutlaka gitmeliyiz. Almanlar yapmış oldukları haksızlığı gördüler ve Türkiye ile olan ilişkilerini bu kadar germenin, germeye gerek olmadığını da anladılar. Şimdilik bu kadar. Akşam on yedi otuzda Kanal Avrupa Ana Haberler'de e, mutlaka buluşacağız. Beni oradan da izlemeye devam edin ama dediğim gibi abone e, olun, tavsiye edin e, ve beğen butonuna basın ya, bunlar ücretsiz. Cebinizden bir şey gitmiyor. Bakın biz size nefesimizi tüketiyoruz. Güzel bilgiler vermeye çalışıyoruz. E, beni teşvik edin yani. Teşvik ederseniz güzel haberler vermeye devam edeceğim. Sizin hakkınızı aramaya devam edeceğim. Hak arayan biziz. Y- yıllardan beri sizlerin haklarını aramaya çalışan biziz. Yanlış adreslere gitmeyin. Yanlış yollara sapmayın. Tamam efendim. Seviyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.